Evet arkadaşlar, bir hayatta kalma bölümümüzün, yani ilk hayatta kalma videomuzun hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi bir Nether'da hayatta kalmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada git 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 git. Ah, kendi bombasıyla öldürdüm.
Kaç buraya. Gel. Hepiniz abi.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
I'm sorry my brother. So sorry.
Lütfen sakın unutmayın. Sakın unutmayın. Sakın. Yoksa sizi döverim. Sizi döversem çok kötü olur arkadaşlar.
Samet.
Şaka yapıyorum, neden döveyim?
Samet.
Ama lütfen abone olup like atıp bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Gel kanka ya, uzatma.
Lütfen benim için. Zaten ilk videomda, zaten diğer videolarımı şey atmayı bilmiyorum. Belki bu videoda şey atmayı öğrenirim. Atarsam lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oğlum yapar mı? Yakar mısın sen? Roma'yı mı yakayım?
Ve söylediğim gibi lütfen bildirimleri aç.
Roma.
Neyse ben şunu bir öldüreyim ya. Bayağı bir canımı sıktı. Ha, elitram kırıldı sandım lan.
Ne yapacağım ben sana?
Bir dakika, elitramın canı gidiyormuş.
Bekle bakayım şöyle ne oluyor bakayım sana. Samet dur.
Al, sen beni mi öldürmüştün?
Ben bir şey deniyorum.
Sen beni mi öldürmüştün?
Ulti değil bir şey deniyorum bakalım.
Evet, bu beni öldürmüştü arkadaşlar.
Samet ölüyorsan öl lan.
Ah, altın gördüm. Altını alacağım. Dur. Heh, tamam, okey.
Yapma. Dokun. Oy. Oha fırladın lan.
Şöyle şu altını alalım. Oo, bir sürü altın varmış.
Samet şimdi de info verebilirsin kanka.
Oo, oo, oo arkadaşlar.
Sakın onun aklını değil.
Oo.
Vermem. Şimdi vermem.
Oo, oo. Wow.
Vermezsen verme kardeşim.
Wow. Bir sürü altın buldum.
Ben bulurum bir yolunu.
Bunlarla zırh yapacağım. Tabii arkadaşlar benim evimde şey ne zırhlar vardı.
Bu arada iki kişi kaldı arkadaşlar.
Ben şimdi onları kullanmak istemiyorum. Neden dersiniz arkadaşlar?
Tutturmanın imkanı yoktu ama denemek istedim.
İstemiyorum.
Bu arada Jace'in seviyesini arttırdık. Güzel.
Ben en iyisi birazcık daha altın toplayıp evime gideceğim. Çünkü altın yapmak zorundayım. Burada hiç ağaç yok mu lan? O ağaçları belki kesebilir. Belki crafting table yapabilirim.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Ve ben de bilmiyorum bu ağaçlarla crafting table yapılıyor mu diye.
Come on man. Okay.
Şu havadaki tozlar ne oğlum ya? Gidin. Gidin siz aptal tozlar. Gidin işte. Adınız her neyse. Herhalde şu olmalı ya. Bir dakika. Gaz gözyaşı olmalı herhalde.
Bunlar çünkü gerçekten oyunda en yakın dostlarımız bizim arkadaşlar.
Çünkü çok benziyor. Aa, dalmayın bana, dalmayın bak. Abicim. Öldürdün mü? Bak. Bak gör. Bir kılıç. Ha. Kılıç bekliyordum. Sonunda da kılıç geldi. Şimdi şu kılıcı şuraya alacağım.
Oh! Çok güzel tutturdum ha.
Şöyle. Okey. Şimdi bu kılıçla savaşacağım.
Legolas mıyım neyim?
Evet. Şöyle, ay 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 sakın lava girme.
Tüh lan, şuna tutacak ya.
Tamam, magmaya basabilirim ama lav tamam değil. O lav sıkıntı abi. Lav sıkıntı. Lav sıkıntı. Lav sıkıntı. Hello hello. Aa, oo, bunu alacağım lan. Ha, büyülü kılıç var anasını satayım. Oo, büyülü kılıç geldi.
Öf.
Vay anasını.
Ayıp ya. Ayıp, o kadar emek vermişim, seni tutmuşum.
Arkadaşlar.
Her neyse bir tane bıçağı ne yapacaksın ki be?
En azından envanterde koruyu açmışım. Şuradan bir altın yapalım biz. Bir dakika, ha, okey. Abi 5 tane altın mı yapılıyor abi ya?
Oğlum bunlar çoğalıyorlar Samet.
Neden 5 altın? İnanmıyorum. 5 altın neden yapılıyor?
Oo, basket atar gibi be. Ya yine mi bıçaklı?
Cam, bir tane gaz gözyaşı mı lan o?
Kardeşim biriniz de bıçaksız olun be.
End kristali, cam, ender şeyi, ender gözü.
Evde hep gülen biri.
Bir de şey herhalde ya.
Sanki manyağın tek aha bak anam.
Evet, bize gaz gözyaşı. Bir dakika, bunda ne var?
Adam beni öldürecek.
Oo, kırılmazlık ve ateş boyutu mu? Oha. Bunu alacağım abi.
Adam beni çok güzel gaza getirmiyor mu Samet?
Ateş boyutu ne? Onun çok iyi lan bu. Bu kılıç şu anda çok güçlü. Bir dakika, kaç vuruyormuş? Bu kılıç kaç vuruyor?
Yeter lan yeter.
Bu kılıç kaç vuruyor yani?
Oh my god, I'm so sorry. Sizi boyayacağım, boyayacağım.
Evet, şu anda bekliyoruz. Evet, açılmasını bekliyoruz.
Çok şekil içermiyor mu bu oyun ya? Üzülüyorum bazen oyuna.
Nerede lan? Gaz istiyorum.
Şimdi bak Samet bak kafasına bakın çalışacak.
Gaz verin bana. Gaz verin. Gaz ver lan bana. Gaz nerede? Aa, abi neredesin abi? Abi, abicim.
Kızlar kızlar gelen mi?
Abi. Abi.
Yanan ben mi?
Abi neredesin abi? Abi.
Bu mu beni durduracak lan?
Aa, sanırım bütün gazlar ölmüş.
Ha? Bu mu beni durduracak?
Ben öldürdüm herhalde.
Sorun yok kardeşim.
Oo, cehennemde bütün gazlar öldü.
Baksana kurtarmaya çalışıyor Samet.
Cehennem mi? Nedir? Ben buna nedir diyeceğim ya.
Dur bakayım yeni bir şey deniyorum senin de üzerinde.
Nedir?
Samet ekrana boy koy.
Zaten adı da nedir? Portalın adı da nedir portalı?
Dur be. Dur.
Ay ay gala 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 gala.
Hepinizi ayrı mı uğraşacağım? Yeter. Gel bakayım seninle de şöyle bir dayanıklılık testi yapıyorum.
Öleceğim öleceğim ha. Aa, ölmeyeceğim çünkü canım full.
Sağlamlık testi.
Ay ay.
Aha. Sağlam çıkmadı abi.
Canım gitti.
Bu ürün tutmaz.
Aa, shit, şu an git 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 git.
Hep öldü ama bir kişi kaçtı ya.
Siktir los git los.
Haksızlık bu. Aa 8'e 8 yazıyor.
La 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 bla bla bla.
Ha Tommy Jarvis'i de öldürünce 8'e 8.
Bla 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 bla. Her neyse.
Evet arkadaşlar, geldik bir Jason bölümünün sonuna da.
Parkur yapmaya çalıştım ama ay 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 öldüm öldüm öldüm.
Bence muhteşem bir bölümdü. Sizlerden de 5K like bekliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.
Neyse, bir daha ölünce videoyu kapatacağım.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Şaka, iki şansım kaldı. İki kez daha ölürsem arkadaşlar videonun sonuna geleceğiz. Evet, şu an bekliyoruz açılmasını. 2 saattir ölüyorum. Aa, hiç yakacak bir şey yok mu? Heh, gel buraya abi. Abi abi abi. Abi bomba fırlat abi. Abi bak, bombanı yakacağım seni. Hadi git git. Hadi be, değmedi. Değdi ama oyun herhalde bug'ı.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Jason 13 Cuma'ya devam ediyoruz.
Ay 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 ay, şu şey patlamasın da.
Yanımızda Buse Bey'de tabii bizi öldürmek üzere var.
Bir tane yaptım. Bak, bir tane portal yaptım.
Arkadaşlar ne oluyor lan?
Gaz patlattı abi o portalı. Yani ben de evde doğdum.
Aa, yeni bir evlenme falan teklif edecek.
Ben de o an ölmüştüm.
Evet, Jason umarım.
Zaten evde doğdum. O portala gidince bir portal daha açıldı yanında.
Ben değilim. Bakıyorum.
Hadi hadi gel.
Oo, Buse Beygo!
Hadi hadi bomba yolla.
Bak yoksa seni öldüreceğim.
Buse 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 Buse.
Oyun donuyor abi ya.
Jason Buse bayağı bir acemi arkadaşlar.
Herhalde Siren Kafa modu yüklemiştim. O yüzden oluyordur herhalde. Ha okey. Şu gaz gözyaşı çıktı mı lan? Gaz gözyaşı. Gaz gözyaşı.
Merhaba Sinema. Welcome to Sayfa.
Nerede oğlum ya bu? Gaz gözyaşı yok.
Böyle Sims oynuyoruz biz arkadaşlar.
Buraya mı düştü lan? Nerede? Nerede? Ha nerede lan?
Dur, o bizi öldüremez ki.
Ha. Şuradaki altınları almaya çalışacağım. Ki öncelikle bir kazma yapmam.
Ağzımız burnumuzu yer değiştirecek, ben sana söyleyeyim.
Evet, crafting table yok.
Ya şimdi beni öldürüyor Jason
Crafting table yok oğlum ya. Crafting table, crafting table.
Big City Life again.
O bir sürü taş topluyorum.
Oynamaya başladı.
Ya bende varmış lan taş.
Muhabbet çok iyi bu oyunda ya.
Nether taşı varmış. Bir dakika, nether taşı değil mi bu? Ha, nether taşı evet. Şöyle bir iki blok üste çıkacağım herhalde. 1 ve 2. 1 2 blok mu?
Herkes niye sessiz oğlum?
Okey.
Sanki Dixit oynuyorsun. Oğlum korkuyorum lan.
Şimdi şunu seni alalım. Şunu alalım sen.
Allah Allah, Jason'dan çıkmadı. Neden korkuyorsun? Belki Jason.
Şunu alayım, şunu alayım. Şöyle, şöyle, şöyle.
Jason bence evden çıkamamış.
Şöyle.
Samet ne diyorsun?
Şöyle. Şuradan da şöyle alalım. Şunu da, şunu da alalım. Okey.
Girme.
Evet, her şey geldi. Her şey, her şey. Ne ararsak var burada arkadaşlar.
Ben Jason'ı tüfekle vurup öldüreceğim.
Kuvars var. Ah, altın var. Altın gördüm.
Tüfeği nereden buldun?
Hadi öldürün beni artık. Videonun sonuna gelmek istiyorum.
Kill the Jason, okay?
Oha tek atıyorum. Tek atıyorum. Oha lan tek atıyorum.
Thank you, bye.
Yaratıcı modda da değilim. Arkadaşlar tek atıyorum.
Adamlar kendi kendime gaza geliyor, bir şeyler yapıyor.
Basıyorum basıyorum tek atıyor. Oha.
Jason'ı öldürüyoruz değil mi dedim.
Bug buldum. Bug oldu.
Yes yes falan dedi. Bana hak verdiler. Galiba ben işin baba oldum.
Bug oldu. Oha bug oldu lan.
Önce
Abi bir git ya. Bir git.
Jason noob buddy.
Hadi bir git. Hadi bir git. Hadi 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 bir git. Hadi bir git. Hadi.
Burada niye açıyor onu?
Dün 2 saattir bununla uğraşamam. Aa! Neyse yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Samet aynada
Bu bölümde böyleydi. 2 saattir ölüyoruz.
Ah, Jason'ı bir öldüremedim.
Nether'a girdim girdim. Girdim öldüm. Girdim öldüm. Böyle bir video oldu.
Jason yalvarıyor.
Evet.
Hayır.
Neyse. Evet.
Jason durumunda olmak istemezdim.
Evet. Evet. İlk videom olduğu için ne diyeceğimi bilmiyorum. Şimdi kapatacağım.
Oo.
Lütfen like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bildirimleri kapatın abi. Ama ne işe yaradığını hiç bilmiyorum ama siz bildirimleri açmayın. Hadi neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu. Brr. Bir dakika ok atarak kapatacağım. Dur. Ananı. Ay ay ay. Lan. Lan.
Aha Jason.
Hadi bay bay.